Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda e, CryptoPy Chart Patterns yani grafik formasyonları indikatörünü tanıtmaya çalışacağım. Bu indikatöre erişim sağlamak için cryptopy nokta web sitesinde e, premium üyeliğinizin olması gerekiyor. Eğer premium üyeliğiniz varsa buradan profil butonuna tıklayıp profil sayfasına gidip daha sonra da buradaki TradingView Username kısmına veya Türkçe versiyonda TradingView kullanıcı adı kısmına TradingView'deki kullanıcı adını girmeniz gerekiyor. Daha sonra e, profili güncelle butonuna tıklamanız gerekiyor. Daha sonra da bana mesaj atabilirsiniz. Şu an e, buraya kullanıcı adlarına giren kişileri için bu indikatörü tanımladım. Siz de buraya kullanıcı adını girdikten sonra bana mesaj atabilirsiniz. Şimdi e, indikatör sizin adınıza TradingView'de tanımlanmışsa TradingView'e gelelim. Buradan indikatörlere tıklıyoruz ve Invite Only Script yazan veya Türkçesi yalnız davetiyle erişim olması gerekiyor. Ona tıkladıktan sonra burada CryptoPy Chart Patterns indikatörünü açıyoruz. İlk olarak tüm e, formasyonlar açık bir şekilde gelecektir. Burada hangi formasyonlarımız var? Pennant dediğimiz flama formasyonu, bayrak formasyonu, takoz devam formasyonu, takoz dönüş formasyonu, fincan kol, ikili tip, ikili tepe, üç noktadan trend kırılımı, yükselen üçgen, düşen üçgen, obo ve tobo formasyonları yani omuz baş omuz, ters omuz baş omuz formasyonları bulunmakta. Şimdi şöyle bunların hepsini bir kapatalım. Şimdi bu indikatör şu şekilde e, son oluşumu e, gösteriyor. Son oluşumu gösteriyor. Hem de geriye dönük oluşmuş olanları gösteriyor ve bunlarda repaint yapmıyor. Yani herhangi bir şekilde repaint yok. Repaint olmadığı için e, geriye dönük e, te, backtest yapabiliriz. İşte hangi coin'de hangi formasyon daha iyi çalışıyor bunu belirleyebiliriz. Veya bizim için hangi formasyon daha iyi çalışır bunları belirleyebiliriz. Daha sonra burada length dediğimiz kısım var. Burası birden altıya kadar gidiyor. Bu altı dediğimiz büyük formasyonları buluyor. bir dediğimiz ise küçük formasyonları buluyor. Bu şekilde büyük formasyonu istemezseniz, daha hızlı hareket yapacak olan formasyonları isterseniz burada mesela bunları şu şekilde kapatabilirsiniz. Veya testiniz, test ettiğiniz e, coinlere göre bunları kendiniz bulabilirsiniz. Ben şimdi hepsini açıyorum.
Hepsini açtım. Sadece flama formasyonu açık şu an. Kapattım. Şimdi geriye dönük kontrolümüzü yapalım. Gördüğünüz gibi burada şuradaki kırmızı veya turuncu e, çizgi bizim stop seviyemiz. Şuradaki e, yeşil kısım ise bizim hedefimizi gösteriyor. Diğer formasyonlar için de aynısı geçerli. Şunları bir kapatalım. Burada da aynı şekilde bunlar e, kırmızı olanlar e, ayı formasyonu, ayı flama mesela o şekilde. Yeşil olanlar da şu şekilde, yeşil formasyon olanlar da boğa flama formasyonu bu şekilde. E, şuradan tekrar buraya gelelim. Mesela bunların hepsini açalım. Hepsini açtığımız zaman bazen karmaşıklık olabilir. Çünkü bir sürü formasyon geçmişe dönük de gösterildiği için üst üste gelecektir. Mesela burada bayrak formasyonu varmış, kırılım gelmiş ve buraya kadar düşmüş ve retestini yapmış tekrar. Buradan aşağıya düşer mi? Düşerse yaklaşık e, kırılımdan sonraki şu seviyelere kadar geleceğini söylüyor bize. Daha sonra buradan e, hem burada bir ikili dip formasyonu var, hem de bir fincan kup formasyonu varmış ve çalışmış. Burada e, yükselen trend kırılımı oluşmuş ama tek mumda kırmış. Yani buradan zaten işleme giremezdik. Başka burada takoz dönüş formasyonu oluşmuş. İkili dip formasyonu. Yine flama oluşmuş. İkili dip formasyonu oluşmuş. Buradan ikili tepe formasyonu oluşmuş. Hedefleri, işte formasyonlarının ne olduğunu, burada neler oluşmuş mesela bir karmaşık gözüküyor. Ayı flama oluşmuş. E, takoz devam oluşmuş. İkili dip oluşmuş. Bu şekilde. Yine breakdown oluşmuş aşağıya doğru. Ama buradan tekrar yukarı yönde kırılım gelmiş. Bunları daha sonraki videolarda daha detaylı bir şekilde anlat, anlatmaya çalışacağım. Bunu kapatalım. Bundan ayrı olarak ote ve Quasimodo diye iki tane indikatör daha var. Bunlar e, şu an bu formasyon içerisinde yok. Ayrı olarak varlar ve bunlar şu an erişim yok. Yani sadece benim erişimim var. Bu formasyon e, price action formasyonu. Formasyon yani price action e, yapısı da diyebiliriz. Bu şekilde bize yine al-sat sinyalleri veriyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bazen stop oluyor. Diplerden ve tepelerden yakalayabilmemize sağlıyor bu şekilde. Buralardan. Şuradaki olduğu gibi. Bundan başka Quasimodo formasyonumuz var.
Burada gördüğünüz gibi burada da yine alsat sinyalleri veriyor. Bu şekilde. <clears throat> Şimdi bu formasyonları bu şekilde e, tek tek kontrol edip bulmak, hangisinde oluşmuş, oluşmamış zaten çok zor. Yani bayağı uğraştırıyor insanı. O yüzden zaten web sitesine geldiğiniz zaman buradan e, şu şekilde hangi coin'de, hangi zaman diliminde hangi formasyon olduğunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Veya buraya gelip işte bunları kontrol etmek de bazen e, zor olabilir. Mobil kullananlar için biraz daha zor olabilir. O yüzden şunu yapabilirsiniz. Buraya create alert diyebilirsiniz veya şunu bir Türkçe'ye çevirelim. Türkçe çevirdikten sonra burada alarm oluştura tıklayalım. Buradan ee, buradan alarmlarınızı kurabilirsiniz. Mesela neler? Harmonik formasyonları, price action, grafik formasyonları, uyumsuzluklar, indikatörler, mum formasyonlarına burada alarm kurabilirsiniz. Bu alarmlar da yine size özel trading e, pardon Telegram e, sizin Telegram'ınıza gönderilir otomatik olarak. Her on beş dakikada bir tarama yapılır. Yeni bir oluşum tespit edildiği zaman sizin Telegram'ınıza gönderilir. Bu şekilde fırsatları e, kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda bu indikatör e, bu indikatördeki formasyonları daha detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağız. İlerleyen zamanlarda buradaki ote indikatörü, Quasimodo indikatörü, e, order block indikatörü, bunlar Price Action indikatörü adı altında birleştirilecek ve yine kullanıcılara açılacak. Ayrı olarak e, şeyler var. E, harmonik formasyon indikatörleri var. E, bu indikatörler de şu an tek tek yazıldı. Onlar da harmonik formasyonlar adı altında birleştirilip bu şekilde yine kullanıcılara tanımlanacak. Yani web sitesine üye olanlar yine bu indikatörlere erişebilecekler. E, bu sayede ne olmuş oluyor? Hem web sitesinden e, gelip buradan grafik formasyonlar diyelim. Buradaki formasyonları buradan grafiğine tıklarsak <clears throat> buradan formasyonları e, bakabiliyoruz. Buradan bu formasyonlarına alarm kurabiliyoruz. Alarm kurduktan sonra TradingView'e gelip bunları canlı bir şekilde görebiliyoruz. Daha detaylı bir şekilde incelemesini yapabiliyoruz. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.